Türkiye'yi hedef almaktan vazgeçmiyor. Her fırsatta skandal ifadeler kullanıyor. ABD Senatosu'nda Yunan lobisine yakınlığıyla bilinen Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı Bob Menendez yine Ankara'yı hedef aldı. Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs'taki varlığından duyduğu rahatsızlığı dile getirdi. Türk askerinin adadan çekilmesini talep etti.
Then you call out multiple parties. But as Secretary Van Hollen has said,
Menendez, Kıbrıs Barış Harekatı'nın yıl dönümü dolayısıyla bir bildiri yayınladı. Haddini aşan açıklamalar yaptı. Garantörlük hakkı kapsamında düzenlenen harekatı işgal olarak tanımladı. Türk askerlerinin Kıbrıs'tan çekilmesini istedi. Kıbrıs'ın yeniden birleşmesine izin vermesi gerektiğini söyledi. Menendez, Güney Kıbrıs'ta savunma ilişkilerini geliştirmesini destekleyeceğini belirtti. Erdoğan'ın sözlerinden rahatsız olduğu belli olan Menendez, adanın iki bölgeli ve iki toplumlu bir federasyon temelinde yeniden birleşmesine yönelik adımları destekleyeceğini söyledi. Öte yandan Menendez, ABD'nin Türkiye F-16 satışının önünde de en büyük engel. F-16 satışına sıcak bakmıyor. Yunan lobisi de Türkiye F-16 ve modernizasyon kiti satışı ile ilgili engelleme çabalarını sürdürüyor. Kongredeki 6 üye Dışişleri Bakanı Antony Blinken'a mektup yazdı. Skandal çağrıda bulundular. Türkiye'ye bazı şartlar konulması gerektiğini belirttiler. Üyeler Türkiye'nin NATO'nun güvenlik mimarisini risk oluşturan eylemlerde bulunması halinde bu silahların geciktirilmesi ya da geri alınmasını sağlayacak mekanizmaları içermesi talebinde bulundu.